Yolumuzu seçtik, İslam'a girdik. Bir olan Allah'a, Hakk'a yöneldik. Günahlarımız çok, hatalar ettik.
Adem gibi biz de tövbe eyledik. Adem gibi biz de tövbe eyledik.
İbrahim'in yoludur bizim yolumuz. Nemrutlara karşı dik duruşumuz. Ateşlerden bile yoktur korkumuz.
Ne sağdayız ne solda, tevhid yolumuz. Ne sağdayız ne solda, tevhid yolumuz.
Musa'nın yoludur bizim yolumuz. Hakkı söylemekten yoktur korkumuz. Firavunlara karşı dik duruşumuz.
Denizler yaran Allah'ın kuluyuz. Denizler yaran Allah'ın kuluyuz.
İsmail'in yoludur bizim yolumuz. Can vermekten bile yoktur korkumuz. Allah'ın emrine teslim olmuşuz.
Gerekse bizler de kurban oluruz. Gerekse bizler de kurban oluruz.
Yusuf'un yoludur bizim yolumuz. İftira tehditle gelmez sonumuz. Allah'ın hükmüne razı olmuşuz.
Zindanlardan bile yoktur korkumuz. Zindanlardan bile yoktur korkumuz.